GTA 6'dan önce Skibidi Tuvalet Transformers. Skibidi Toilet 79'dan önce GTA 6. Bilmiyorum ne diyeceğim. <laughs> Bu nasıl bir açıklayabilirim bunu bilmiyorum. Bugün Skibidi Tuvalet'in Transformers'la alakalı olan bir serisini izleyeceğiz. Yeni bir seri ve bayağı beğenilmiş bir seri. Tabi elimizde bir bölüm var ve animasyonlar bayağı mükemmel gözüküyor. Bu videoyu izlerken sakın ama sakın sardırmayın çünkü önemli bir duyuru dışında 79. bölümle alakalı bir şeyler paylaşacağım sizinle. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. 10.000 like bekliyorum bu güzel videoya. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, gençlik gördüğünüz Elit isimli kanalda izliyoruz. Skibidi Transformers 01 bayağı izlenmiş. Şimdi şöyle başlamadan önce duyurumu yapayım. Biliyorsunuz Ryder yeni bir video yayınlamıştı. Bu Titan Cameraman vs Titan T-Man diye bu videoyu izledim ve Cuma günü gelecek bunun videosu. Cuma günü herkes kanala bekliyorum. Neden şimdi atmıyorum, Cuma günü atıyorum? Çünkü stok video. Tatile gideceğim. Tatilden döndüğümde de bir vlog çekeceğim. O vlog videosunu da ayın 3'ünde yayınlayacağım. Ya o civarlarda yayınlayacağım. Ayın 3'ünde muhtemelen Perşembe gününe geliyor. Hepiniz o videoyu bekliyorum. Duyurum buydu. O zaman let's go başlayalım. Aha başladık. G-Man, Titan Speakerman. Bu 73. bölüm mü kardeşim? 73 müydü arkadaşlar o? Hangisiydi o? 73 müydü? Lan bu saç ne? Titan Kameraman, Speakerman, T-Man vs G-Man. Karakterlere bak. Tipler değişmiş. Şuna bak. Tipler bayağı değişmiş. Arkadaşlar bu saç ne böyle? Aptallar, neyin geldi hakkında hiç bilginiz yok. Bu ne? Dark Deception. Neydi bu? Arkadaşlar ben Transformers çok izlemedim. Aa, buradan kurtulamayacaksın diyor. Kurtulmayı göremeyeceksin diyor. Oha. Olayın Transformers alakasını ben merak ediyorum açıkçası. Modellerle mi alakası var acaba? Ben senin görecek olduğun son şeyim. Titan kameramana bak. Transformers Titan kameraman. Detone oldum bak. O Titan T-Man'e karşı geldi. Oha, arabaya dönüştü. Oha. Titan Speaker'ın arabaya dönüştü. Transformers alakasını sormamdan sonra. Şuna bak. Oha. Kız kaldı abi. Titan T-Man'e bak. Sen de arabaya dönüş. <laughs> Yere yapıştı. Oy, kalkana bak. Ha, Titan Speakerman tam zamanda geldin. Güzel. Hala kalkan açıyor bak. Titan Speakerman sendeyiz. Oha, reaktörle saldırıyor. Oh. Yine uçtu. Hayır, parazitlenme ya. Bu 73. bölüm değil mi? 74 mi 75 mi? Aynı sağ. Orada da Titan Speakerman parazit deniyordu. Aa, Titan... Oo, sen benimsin. Titan Kameraman VS'si başladı şimdi. Oy, yakıyor. Burada öldüremiyordu ama maalesef. Burada öldürebilecek mi acaba? Bayağı öldü şu an G-Man. Oğlum o ne? Oy. O ne öyle? Feci vurdu. Feci vurdu. Feci içinden geçti Titan kameramanın. Oha, G-Man. Rage açtı.
Titan kameramana Allah veda mı yoksa? Evet, hangimizin ışını daha iyi diyecektim. G-Man şey yaptı. Artık yardım edin şuna. Tam zamanda, tam zamanda. Tam zamanda. Titan Speakerman parasını çıkarmış Titan T-Man hemen. Bu silahlar arkadaşlar Transformers'ta falan mı var? Ben bilmiyorum. Sadece arabaya dönüşlerini biliyorum. Bir arabaya dönüştü Titan Speakerman. Aa bak döndü geri geldi. <laughs> Ama G-Man'e karşı gelemezsin kardeşim. G-Man'in bu savaşta normalde kolları yoktu ama bu sefer kolları var. Yani daha da güçlü. Oy, Titan Speakerman içinden geçti. Hayır. Heh, tam zamanında. Helal lan Titan T-Man. Ver o kırmızı ışığı. İşte tam zamanı. İşte tam kırmızı ışık zamanı abi. Gelen uçaklar da tutturamıyor. Hayır. O geliştirmeyi alma. Zaten kolların vardı senin. Buradan kurtulacağım. Hayatta kalacağım. Aha, geliştirmelerini aldı. Çok güzel. Bir geliştirme daha yok. Ha, o silahmış. Oğlum diğer titanlar nerede? Titan Speakerman, kameraman gerçi sıkıntı da. Şuna bak nasıl kaçtı. Gerçek bölümde deliriyordu Titan T-Man burada. Sinirleniyordu bayağı. Aha üzüldü lan bu sefer. Bu sefer üzüldü. Titan kamera bak nasıl hasar almış. Burada astrolar falan da geliyor. O var mı acaba? Aha. Ah lan Titan Speakerman. Öldü mü lan? O öldü. Titan Speakerman öldü. Onları çoktan buldum. Yani biraz değişmeler olmuş bölümde. Yani şey. Aa bunlar da Transformers gibi. Şuna bak. Dom yes yes. Herkesin robotik elleri falan var. Robotik elleri, robotik bacakları var. Herkes Transformers'a benziyor. Aa G-Man geldi. Ne diyor acaba burada? Şibidi şibidi. İşte bak Skibidi dil çeviricisini aldıktan sonra her şeyi duyabilmemiz lazım. Abi bizi yakaladılar. Koş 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 koş. Mekana bak. Yani bir jumpscare yiyelim biz hızlıca. İyi yemedik. Yemeden gittik güzel. Onlar zayıfladılar. Saldırmak için mükemmel bir zaman. Ama Titan Speakerman yok. Titan Cameraman gayet iyi. Ha, Titan Speakerman ölmemiş. Sen değil sakat dostum. Bizim bu adam eve gidiyor diyor. Sen eve gidiyorsun. Ah lan.
Ama bayağı hasarlısın yani. Arabaya marabaya dönüşüyorsun ama yani. Hasarlısın bayağı. Speakerman'ler yardıma geldi. Speaker'lar. Bu savaş bugün bitiyor. Ben böyle emin konuşmazdım kral. Aha. Liderlerini base'imize getirin, sığınağımıza. Canlı getirin. Sen delirdin mi? Bayım siz deli misiniz? Full resmi, büyük resmi öğrenmemiz lazım, anlamamız lazım. Geç olmadan. Aha. Titan TV Man bunu duyduysa delirir. Ve boom. UFO. Hepsini dodge'luyor. Aynen bölümdeki gibi. Abi adamın yüzünde maske var zaten. Kırmızı ışın niye veriyorsunuz? <laughs> Hemen geri git kral. Aa, gitmedi bu sefer. Direkt diğerleri geldi. Ve Mothership gelecek şimdi. Bak detone oldum Mothership'i söyleyince. Ve Mothership geliyor ve boom. Şuna bak. Arkadaşlar biz bunları yenemeyiz ya. Bunlar gerçekten patladık. Bizim bunları yenmemiz çok zor. Aha. O titan kamera saldırmaya devam ediyor. Transformers titan kameraman. Karşılık da veriyor saldırılara bak. Düşüremiyor astrolar onu. Hayır. İkinizi de kaybedemem. Evet, T-Man burada çok büyük fedakarlık yapıyor. Aşırı büyük fedakarlık yapıyor T-Man. Biz de ışınlanmayla kaçmaya çalışıyoruz ama orada ölüyoruz. Kamera offline. Direkt Dafuq'un bölümünden almış lan kamera offline şeyini. Bana öyle geldi bak. Ben direkt anlarım bunu. Yani olayın Transformers'la alakasını aslında anlamadım. Yani arkadaşlar şu modeller Transformers'ta falan var, şu çizgiler bilmiyorum. Herkes robot. Veya bunun dışında şöyle bir şey var. Transformers'la alakalı olan tek şey Titan Speakerman'in şurada arabaya dönüşmesi bakın. Evet. Bumblebee misin kardeşim sen? Batmobile'e benziyor. Batman'in arabasına dönüşüyor burada. Sıkıyor mukuyor ama G-Man tek bir ışını atıyor, hemen düşüyor abi. Bak bunların da Transformers'a düştüğü hallerini, dönüştüğü hallerini güzel olurdu görsek. Animasyonlar böyleydi, bence gayet güzeldi. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı, kusura bakmayın çok uzun bir video olmadı. Yani bir gün iki günde 8 tane video falan çektim bir günde. O yüzden çok fazla yani asıl bombalar o stok zamanlarında kalıyor. O yüzden stok videoları takip edin. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yandaki videoya tıklayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.